İstediğiniz kadar şöyle deliller var, böyle belgeler var deyin. Biz o deliller, belgeler çok gördük. Her şey talimat. Bu memlekette çok insana böyle iftira atıldı ve o şekilde hapse atıldı. Biz bunları yaşamış insanlarız. Artık ben devletin lafına inanmıyorum. Bana da yaptı bunu bu devlet. Ben bu yargının siyasallaştığını görüyorum. Ben bu yargının talimatla hareket ettiğini görüyorum. Hiçbir şey yok. Tutukluyorlar insanları. Böyle bir dönemde hakim savcı olmak çok zor. Emniyet mensubu olmak da çok zor. Vicdanını çiğnemen lazım. Şimdiye kadar Ekrem İmamoğlu kaç yıldır orada belediye başkanlığı yapıyor. Durdular, durdular, durdular. Bugünü buldular. Suç örgütü bir, teröre yardım iki. Diploma konusu ayrı. Hepsi üst üste değil mi? Bir acele var değil mi? Besbelli. Acele neyin acelesidir? Bu pazar günü ön seçim yapacak C H P ve besbelli ki İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı olarak ilan edecekler. Şimdi Cumhurbaşkanı adayı olan bir kimseye operasyon yapıldı denilmesin diye daha aday ilan edilmeden operasyonu yapıyorlar. Ve çarşamba günü gözaltına alınıyor. Pazar sabahına kadar gözaltında tutabilirler. Yani akıllarınca bu şekilde ön seçime katılmasını engelleyecekler. Yani gerçekten bir terör örgütüne bir yardımı olmuş mu? Ben onları bilemem. Onlardan da değilim. Onlara da oy da vermedim de vermem de. Ama ben Müslümanım. Ben adaletli olmak zorundayım. Şu yapılan siyaseten yapılıyor. Bir gün şunlara vuruyorlar. Bir gün bunlara vuruyorlar. Bir gün şunlara vuruyorlar ve nefret edilen insanlara dönüştüler. Tamam, onlardan nefret edilsin edilmesin o umurumda değil de İslam'dan nefret edilir hale geldi. İşte beni üzen bu. Bunların bu yaptıklarını görenler İslam'ı da bilmiyorsa, biraz da bahane arayan bir adamsa, işte İslam bu, işte İslamcılar bu diyor ve İslam'dan nefret ediyor. Beni asıl üzen bu. Şu üç kuruşluk dünya için değer mi? Bunun da ayrı bir vebali var. Kıyamet gününde bazı kimseler, Ya Rabbi biz bunların yüzünden İslam'dan soğuduk derlerse nereye kaçacaksınız? Ve ben onlardan değilim ama adalet diye bir şey var. İslam adalettir. Ben Müslümanım. Bir tek bize yapılınca mı karşı geleceğiz haksızlıklara? Kim zulme uğrarsa biz zulme karşı gelmeliyiz. Mazlumun hakkını savunmalıyız. Zalime dur demeliyiz. Ha ben C H P'nin görüşlerini bilmiyor muyum? Ben Özgür Özel'in Hamas'a terörist dediğini unutur muyum hiç? Belki kendi unutur onu, o lafı ben unutmam. Vatanını savunan, Mescid-i Aksa'yı savunanlara terörist diyen C H P Genel Başkanı'nı ben unutur muyum? Ama o ayrı. O lafını da unutmam. Bu yapılan da haksızlıktır. Biz zulme uğramış insanlarız. Bunu en iyi anlayanlardan biri biziz. Çok insana zulmettiler. Bu kadar zulmetmeyeceklerdi. Artık mazlumlar birbirini destekleme ihtiyacı duyuyor.